Üç tane arı topluyorsun.
Hı hı.
O fileyle.
Evet.
Bir tane de sandıkta vardı değişik bir bal. Hani çürümüyor. Ondan alıyorsun. Tahta mı ne? Zaten o hangi şeydeydi? Bir yerde o yapılıyor zaten. Orada malzemesini gösteriyor. Yapılan yerde şimdi unuttum.
Evet. Tamam, anlat sen mantığını anlat.
Yani öyle öyle yapıyorsun. Arıyı istediğin yere koyuyorsun. Ondan sonra kelebek yakalıyorsun. Kelebeği yine ağ ile yakalıyorsun. Yakaladığın kelebeği de oraya şey yazıyor. Yere koyunca dik yazıyor. Dikince çiçek oluyor. Ve belli bir e, dakika sonra o çiçekten kelebek yeniden bitiyor. Onu da yakalıyorsun. Oralara çiçekleri ekiyorsun öyle.
Şimdi şöyle e, arı kovanı gibi bir şey yaptın sen, koydun.
Heh, aynen.
Arıyı içine mi koyuyorsun?
Yok, o kendisi arı kovanını yaparken arıları istiyor zaten. Yani aynen onu koyunca arılar kendisi içinden spamlanıyor.
Ha, craft sırasında istiyor. Anladım.
Dört tane.
E, bunlar kapışır mı yabani arılarla? O dediğim yere götürüp yapıp koysak.
Bilmiyorum, hiç denemedim. Yani öyle videosunu hiç görmedim de büyük ihtimalle kapışır belki.
Sıcağı soğuğu var mı? Onları etkileyen ne bileyim. Hani bir şeylerden korumamız gerekiyor mu?
Ya büyük ihtimalle kurtlar saldırırken evin yakınındaysa onlara da vururlar. Ananı avradını. Şunu al.
Geliyorlar, geliyorlar. Tamam.
Fazla da tutamadık ki ya. üç, dört, beş.
Ses ne?
Kurtlar geliyor.
Hı.
Abi şimdi sonbahar ya, belki kırmızılı kurtlar gelebilir. Evin dışına çıkalım da.
Aç aç. Aç aç abi, sen şeyi de aç. Chester sen burada dur oğlum. Şiddetli şeyler olacak. Yalnız ben o kurtların dişlerinden tuzak yapacağım abi. Evde var ya bir sürü var amına.
Yap yap.
Kapının, aa bak bu kurtları beklediğimiz yere var ya. Yaparız bu, buraya tuzakları. En azından bir ay
Şey yapamadım ya. Bir balık eksik.
Hı.
Şuradan bir tut abi. Balık ge- şey gelene kadar kurbağa. Lan oğlum şunu <laughs> alacaksın, onu değil.
Kaleye aldı.
Sorma ya. Abi şunu koyayım da geliyorlar.
Koy.
Evin yanında durursan evde şey yapıyorlar. Eve saldırır.
Gel abi gel. Aa geldiler.
Geldiler.
Az siktir. Beyaza vurunca donuyor. <laughs>
Aynen.
Oo, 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 hasat zamanı.
Ananı satayım, ben de dondum.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Abi sen iyi donmuyorsun. Ben donuyorum ya. Ha sen de
Yok daha demin beni de dondurdu da. İyi vurduğu da iyi oldu.
Aynen bak bak. Ha, tamam. Abi komple etler bende.
Ben etleri topluyorum abi.
Dişler bende.
Ha, dişleri de topladım ama karışık.
Ya bir şey olmaz.
Bayağı diş var ya. yirmi üç tane diş oldu üstümde.
Ha,
Bu ne lan? Mızrak falan topladım.
çekiç senin Bu çekiç şey ya sağlam o.
yüzde seksen iki yıldız şeyi benim ya. Bu, bu kimin?
Ha burada da var.
Bu da mı benim? Aynen bu da benim.
Onlar senin ya.
yüzde kırk dört aynen.
Ben yukarıda çıkarttım evde üstüme.
Aynen. yüzde kırk dört.
Şu eti koyayım buraya. Hatta şu
Yazında bol bol yan-, yanıcı şeyler gelecek.
dolaba.
Yak-, yakacaklar sürekli.
Tamam. Hmm.
Kırmızılar geliyor, kurtlar. Bol bol yakıyorlar.
Yok gelmeden önce haber veriyorlar ya. Sıkıntı yok bence ya. Tuzağı aş- ayarlarız aşağı.
Yani. Abi sen onu dolaba koydun değil mi o şeyleri?
Ha attım attım.
Balıkları.
Attım bile.
Tamam, ben buradan tutuyorum balığı.
Bitti mi? Yok. Şeyde galiba. Savaş kısmında. Bakayım. Hı.
Abi şey oluyor mu acaba ya? Balığı kesince tarif değişiyor mu acaba? Bunu bir denemek lazım. Hani olmazsa dolaba stoklarız biliyor musun?
Bak
Alıp hemen pişiriyoruz ya. Ben de şimdi üç tane balık olacak. Bir deneyeceğim bakalım. Onları öldürüp öyle deneyeceğim. Bakayım bir de aynısı oluyor mu? Muhtemelen kırılacak bu ya. Bir taneyi tutamadan. Allah senin belanı versin. Yapayım da bir tane hemen.
ne yapalım biliyor musun? Bir daha kurtlar gelince şu yukarıya çekelim onları buraya.
Fark etmez.
Bu alana çekelim. Ben tuzakları da buraya craftlayayım.
Koş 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 koş.
Bu tuzaklar bize vurmuyor değil mi?
Yok. Ama bayağı yapman lazım. Çünkü onlar üstünden geçince hemen bozuluyor. Geri yap- yapıyorsun falan.
Olsun ya bir kere de olsa vurmalarını istiyorum ya onlara.
Hı, tabii canım. Yani yirmi otuz falan vurur yani illa ki. Şimdi şu balıkları bir öldüreyim bakayım, bir de öyle deneyeyim. Aynı tarif mi yapıyor? Yoksa illa normal balık mı olsun istiyor?
Ya çünkü stoklayabiliyorsun biliyor musun hani bunları üst üste.
Hı.
Bakacağız şimdi. Aynı. Yapıyor abi. Onu yapıyor yapıyor. Biz aynen aynı tarifi yapıyor.
Aynı tarif o zaman güzel.
Bak şimdi birazdan çıkacak. Ben biraz daha balık tutayım iyice kararmadan.
Dur la önce şey yapsın. Ee, kesin emin ol da.
Yok ya yaptım. Baksana bir şey orada.
Pişiyor deme, çıktısını gör o yüzden diyorum.
Tamam çıktısını işte baktım oradan. Görülüyor ya oyunda.
Ha,
Bakabiliyorsun.
ha anladım abi. Benim jeton geç düştü ya.
Oradan baktım. Baktım aynısını yapıyor. Dedim ne gereği var o zaman? Yani iki, hemen pişirmeye çalışıyoruz biliyor musun? Hani şey yapıyoruz, acele ediyoruz. Ne gereği var? Öldür öldür. Şey yap. Bak oldu gördün mü? Kazandı.
Ha, tuzakların on kullanımlık şeyi varmış.
Ömrü.
Aha.
Burada gene bir şeyler ölmüş. Ama kararıyor mu? Geliyorum.
Şimdi düşünelim şimdi bize ne lazım?
Bilmiyorum. Altın durumumuz ne durumda şu an?
Altın çok ya. Ben de on küsür tane daha getirdiydim Domuz Kral'ın oraya gidince. Altın altın çok.
Aman ha. on yedi tane zımbırtı var. Şunları da dolaba koy bakayım. Bu ne abi?
Bak az kaldı buraya çakıyordu şimşek. Şeyi çekti. Yıldırım çekti.
Hmm.
Asası. Tam benim olduğum yere çakıyordu buraya.
Aslında o yıldırımın elektriğini depolama seçeneğimiz olsa aydınlatmayı verirdik o elektriği.
Yani güzel olurdu.
Hani bir süre mesela akü, akü sistemi gibi bir şey olsa oyunda
Bayağı iyi olurdu.
yıldırım çektiğimiz enerjiyi aküye stoklayıp evi aydınlatırdık. Güzel olurdu. Ama yapmamışlar onu.
Ee, şimdi yüz on beş gün yaşadık. Bayağı iyi. Bakalım daha nereye kadar yaşayacağız. Ya böyle giderse yaşarız. Sistemi kurduk. Az da olsa hani böyle bir, neredeyse her şeyimiz var yani. E gittik böğürtleni oraya ektik. Hani yıldırım çaksa zaten orada şey var. Yanmaz. E, yıldırım asası koydum.
Evet. Yıldırım
E, şey desen zaten Deerclops'u öldürüyoruz.
Tamam.
Bir şekilde. Yani Deerclops'un haricinde başka boss olursa fight'a girecek. Onu bilmiyorum yani.
Evet.
Yoksa sıkıntı olmaz. Çok yağmur yağdı, üşüdük. Biraz kurulanmam gerek. Şemsiye açınca kurulanmaya başlıyorsun.
Kaç tane kaldı? Dört tane daha, tamam.
Ben de şu gübrelenmemiş olan bazı şeyler var. Onları gübreliyorum.
Kurtçuklar için yer yaptım. Gelirlerse orada azıcık oynarız. Şimdi ee, bakayım bir duruma. Ee, odunumuz var, samanımız var, çubuğumuz var, etimiz var. Ne eksik? Ha, bal işine girecektik değil mi?
Aynen. Evde var mı?
Abi o zaman
Aa baksana bir abi. Belki yapmışızdır ya. Şey A diyorum böyle tutmak için.
var. Yakalama zımbırtısı var. Gideyim yakalayayım birkaç tane.
Olur. E, ama dört tane miydi gerekiyordu?
Dur bakayım.
Dört tane yakalayacaksın o zaman arıyı.
Bakayım da yapımına.
Çekiçte miydi?
Herhalde.
Arıyorum. Kuş kafesi.
Sonuçta yapılan malzemeler orada olduğu için.
Ee, hileli yakalayıcı. Balık tartmatik. O ne lan? Ee, kaldırım taşı. Tahta döşeme. Pullu pullu. Yok. Burada yok.
Şeyde abi, e, ipte. Böcek ağı yazıyor.
Tamam.
O. Şey, oltanın bir üstünde hemen.
Yok oğlum, A var. Şeyi nasıl yapacağız?
Yok yok. O yapılmış var mı diye yani belki yapmışızdır diye söyledim. Şeyler de var mı diye. Sandıklarda.
Aşır yapılmış var.
Tamam.
Heh, bize kutusu lazım. Arıları koyacağımız, craftlayacağımız.
Tamam işte sen arı arı toplamayıp getirmen lazım. Oradan yazıyor, bal kutusuna bakman lazım. Şeyin yanına gidip ona baksana bir. Şu cihazın. O dört dört tane ya dört ya da üç tane arı istiyordu.
Makinenin yanında menülerde onlar. Heh,
Sandıkta zaten o istediği baldan var ya bir tane. Yani sen sadece dört tane arı toplayıp geleceksin.
abi şunu craft menüsünde görmek istiyorum da onu göremedim hala. Onu arıyorum.
O balım mı?
Balı değil la. Arıları koyacağımız kutuyu la.
Tamam işte. Burada abi yemek şeyinde dört tane arı, bir tane bal, iki tane kütük.
Ben niye göremiyorum lan onu?
Havuçta. Havuca tıkla, e, kazanın iki üstü.
Ha, tamam abi.
Arı kutusu. Dört tane arı yakalayacaksın abi.
Tamam, sıkıntı yok. Kapar getiririm dört tane.
Onu nereye kurarız? Yine bu
İşte arıların olduğu yere kurmayı düşündüm. Orada çok fazla çiçek spamlanıyor.
on onu Aha! Senin şeyler spamlandı burada abi.
Ne oldu? Gözler değil mi?
Hayır hayır, göz değil. Senin şu kertenkele kılıklılar var ya, tüy döküyorlar. Saman. Onlar spamlandı burada. Samanın içinde.
Ben bayağıdır görmedim onları.
Abi şimdi spamlandı. Samanda spamlandılar ya. Samanın içinde. yedi sekiz tane birden spamlandı.
Ha.
Çok güzel abi. İyi değil mi? Onlar acaba samanı falan yiyor mu lan yoksa?
Ya saman bırakıyor onlar da.
Valla olmuşlar hemen alıyorum ya. Beklemiyorum samanları falan.
Abi olmuş saman niye bekleyecek ki?
Böğürtlen olsun falan. Beklemeye hiç yani beklemeye hiç gerek yok. Hani elimizde var almayalım demeyeceksin.
Nasıl? Sağ klik, sol klik.
Direkt normal sol klik olması lazım ya. Yakala diyor zaten üstüne gelince. Üstüne geliyorsun, şık ediyor, alıyor, şey yapıyor. Kırmızı değil ama sarıları yakalayacaksın.
Hadi onu başta söyleyecektim.
Kırmızı mı yakaladın yoksa?
<laughs> Yok, kırmızıları peşime taktım.
O zaten öyle. Sen yakınlarda alıyorsan kırmızılar peşine dolaşıyor zaten sen arıyı aldığın için.
Hmm.
Şey yaptın diye, yakaladın diye. Kelebeği de öyle yakalayacaksın o ağıyla. Yoksa dikemiyorsun. Hadi lan.
Var ya o şeytani çiçek bir işe yarar- yarıyordur da neye yarıyordur bilmiyorum.
Hava kararacak. Ney?
Şeytani çiçek. Ha, diyeceğim ya, bir salın beni ya.
Hava kararıyor.
Kelebek.
Tamam. Böğürtlenler daha büyümemiş. Onları bu şeyde alırsak geri çürür. Gerek yok. Büyüyünce alacağız.
Ne yapıyorsun lan? Ördekçik. Sen ne tatlı şeysin.
Ya oyunu çok öğrendiğim için şimdi hani şeylerini, terimlerini öğrendik ya. Oyun İngilizce de kullansak gene sıkıntı yok. Yani öyle değil mi?
Ya buraya. Adamın kaçtı. Ha.
Yani sonuçta oyunun malzeme terimini öğrendiğimiz için şey de yapsak olur. İngilizceye de çevirsem olur yani oyunu. Muhtemelen bir deneyeceğim ya. Bir Türkçe yamasını iptal edeceğim. Öyle deneyeceğim. Baktım gene kasıyor. Başka bir modu iptal edeceğim. Öyle deneyeceğim. Tek tek deneyeceğim bakalım. Hani hangisinde sıkıntı varsa ona göre o modu yüklemem yani. Ötekiler durur, onu yüklemem.
Aptal A nerede ya?
Ateşin başında durduğun zaman çabuk kuruyorsun. Evet, ıslaklığım gitti.
Çıkmadı namussuzları. Dışarıya.
İşte ben ne topladıydım ya? Ah, sağlık gidiyor.
Kelebekler var. Arı lazım, arı.
Kelebekler gibi bir iki üç bir iki üç değil.
Masa ne yapıyorsun lan burada? Ha gördüm arıyı. Gel lan buraya. Ananı uuu, bir tane yakala. Oğlum bu ne renk ya? Ben bilmiyorum ki bunun rengi. Kırmızı mı sarı mı bu?
Normalse, sana saldırmıyorsa, tek geziyorsa sarıdır. Normal arıdır.
Bilmiyorum, kararsızım.
Kararsız olacak bir şey yok ya. Tek başına geziyorsa kırmızı arılar normalde çoğunlukla geziyor. O da zaten kırmızı arı sen saldırınca çıkıyor. Onlar ortaya normalde çıkmıyor. Büyük ihtimalle sarıdır o. Bakayım ya yayından. Topladın mı?
Bir tane aldım da Chester almaya geldim eve. Yerim yok.
Bir tanesi kırmızı herhalde o. Şeyin ateşin şeyin yanındakini diyorsan meşalenin. O kırmızıya benziyor.
Ha, ay,
Bakayım bir. Kırmızı olabilir o. Aynen sen kırmızı yakalamışsın.
yanlış arı diyorsun.
Aynen. Şey yaparsan ben alayım yakalayayım onu.
O, al istiyorsan vereyim.
Olur ver versen.
Dur. Nerede? Ha, verdim.
Şu yüzde beş kalmış. Şu şeyi bırak abi şuraya.
Gel Chester.
Şimdi dört tane arı lazım bize. Şurada yakalayalım. Zzzz. Kırmızı arı. Gözleri şey yapsak mı ya? Neredesin arı? Gece saklanmıyorsunuz değil mi lan? Öyle bir şey yapmıyoruz deyin. Abi öyle yapıyorlar. Akşamları çıkıyorlar. Yani yuvalarına giriyorlar ya.
Hı.
Onu gündüz yapacağız o işi. Benim akıl sağlığım niye böyle kafayı yedi?
Gel.
Ben bir çadıra girsem abi akıl sağlığım gitti benim, kafayı yedi benim eleman. elli dört uğultu yapıyor hep. Hadi. Daha demin oyuna daldım, iki bölüm uzattık ya şeyini, dakikayı. Ama sıkıntı yok, uzatsam da önemli değil de.
Hı.
Sonuçta kendim kesip biçiyorum ya şeyde. Ayarladığım için.
Chester gel. Harcar onlar seni.
Daha zahmetsiz oluyor. Tam gününde kestiğim zaman.